Aha.
Aa dur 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 dur.
Yavaş temizle. Çıkarma. Çıkarma. Abo. Çizme bence. Bıçakla yapma. Elinle yap.
Eline geliyor. Dur dur çizmem ya.
Bir dahakine bir fırça getir başkan ya.
Ya fırça da ne bileyim.
O kargın fırçalar var diyor burada.
Ya oradan bir tane getir.
Çekil bana parmak ayağından şey gibi. Çekil.
Yeter dur.
Bak.
Ya.
Bak nereden çıktı bak.
Gördün mü?
Görüyor musunuz? Bu işte be. Selam arkadaşlar. Zirve adamı bugün zirvelerde. Çok güzel yerdeyiz ama bugünkü şu figürü görüyor musunuz?
Harika bir yerdeyiz.
Bir figür var burada. Biraz bu figür ayı kafasına benzetilmiş ama işlemler nedir biliyor musun? Önemli olan bu işlemler bu tarafa git diyor. Karşıya doğru gidelim, neler karşılayacak? Bu kadar bir güzel bir işaretler ki bir aynı yerde kullanılmış şimdi. Karşıdan görüyorsunuz şurayı. Buradan gelelim. Ama altta çamur kayıyoruz. Şurada bir işlem yapılmış. Aşağı doğru verilmiş, delik vurulmuş, murç vurulmuş. Şu mihrap arkadaşlar oyma türünde. Burada ne diyor? Burada bir odanın, bir mahzenin olduğunu bize veriyor. Yani burada diyor ki odalar var diyor bize bu bölgede diyor. Şurası da aynı. Görüyor musunuz? Şöyle gelelim. Buradan karşıdan çekelim. Başkan şuradaki figür, bu kafa, görüyor musun?
Evet.
Bu nereye bakıyor biliyor musun? Şurada bir hediye var diyor sana bu.
Evet, hediye al.
Bu onun habercisi.
Hediye al git diyor. Uğraşma diyor.
Burada diyor ki al hediyeni, buradan git diyor.
Git.
Buradan kafasını okşadığım yerden şöyle bakacağız. Şimdi önemli olan,
Zaten başkan bir bak. O kafa. Bak bir kafa da burada var.
evet.
Aşağı bak.
Bak buradan bakalım. Şu kafa buraya, bu yanı bakıyor. Burada da bir kafa. Evet bak bak burada çekil.
Görüyor musun? Bak aha tam.
Şuradan aşağı bakıyor. Orayı sonra bir tutacağız. Alan tarama tuttun attı orayı değil mi?
Evet. Alan tarama zaten o yüzden bakıyor.
Bu kafa bu yana bakıyor. En önemli noktaları göstereceğim. Bak. Burada bir oyma. En kral oymayı göstereceğim size. Gördünüz mü arkadaşlar? Su çanağı. Su çanağı neydi? Mezarı, odayı temsil ederdi. Ama en önemli nokta ney bak arkadaşlar. Bak. Bak. Su çanağı. Adam su çanağı burada. Su çanağı burada olduktan sonra dur bak. Kamera şey yaptı. Şu ekranı açayım ki tam net çekeceğim. Su çanağı burada gidiyor. Kanal buradan bak, kanala bak, gidiyor. Gidiyor. Nereye gidiyor arkadaşlar? Akıntı buraya gidiyor. Görüyor musunuz? Akıntı olan yerin karşısında da bir tane daha su çanağı var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Orijinalliğe bak. Su çanağı burada.
Şu kanala bak. Adam kayayı nasıl yapmış görüyor musun? Buradan şuraya iniyor, buraya iniyor.
Nereye akıyor?
Burada ne diyor?
Zaten belli ya, baksana.
Bak buradan içeri giden mahzen odası var. Mezar odaları var.
Aynen.
İçeride en az kaç tane oda var? Burada işaretlerime göre baktığımda en az 6 tane oda var içeride.
Küçük büyük.
Girişi aynı yerden. Bak. Burası kesme, tapınak gibi yer. Buralarda tabii bak burada dualar yapılıyormuş.
Zaten başkan bak kanal oradan bir tane de oradan geliyor bak.
Bir de şurada su çanakları var. Arkadaşlar şöyle de geleyim. Bak. Gördünüz mü? Karşıda kayanın üstünde de 2 tane su çanağı var. Oradan gelelim. Uf.
Bak kanal gidiyor bak, çizgi gidiyor, görüyor musun?
Bak. Bak. Şimdi burası tapınak gibi kullanılmış bak. Şimdi burası düz yer, tamam mı? O zamanki o dini inançları adam yukarı çıkıyormuş o zaman, tamam mı? Oradan okuyormuş duasını. Bu altta da cenazeler buradaymış.
Sunum burada yapılıyor.
Sunumlar burada yapılıyormuş. Ondan sonra buradan mahzen odası, içeri girişi burada.
Aynen doğru.
Yani burada oda şura kapatma. Görüyor musun?
Kapatma bura.
Tüm burayı komple kapatmışlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Zamanla topraklar biraz içeri çökme yapmış. Neden diyeceksiniz? Su çanağının olduğu yerden kanalı takip ettiğin zaman girişi hemen kavak gibi buluyoruz. Şimdi bizim burada ufak bir hediye alıcı su sunum yapılan bu oda için bak şu, bu da bir figür. Normalde bak görüyor musun?
Evet.
Bu da bir figür. Kanalın yanından o tarafa doğru vermiş. Niye? Girişi vermiş. Giriş belli zaten. Orada odalar. Odalarla işimiz olmayacak. Biz burada şu kafanın baktığı yerden geldiğimiz zaman buradaki bir sunum yapılıp hediyeye bakacağız. Sen şuraları tarayarak bir bakalım.
Şuradan bir başlayalım.
Orası kayalara bak bence. Şüphelilere. Şu kaya mesela şüpheli.
Mesela şu. Mesela şu.
Bak var mı?
Yok.
Yok. Şu.
Yok.
Görüyor musun? Burun. Baktığı yer neresi?
Bak.
Buradan aşağı bakıyor. Bu yana doğru gel. Bak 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 bak. Nasıl bir yer ya burası? Ne kadar mihraplar.
Şu ne?
Ha orayı tut. Bak o da bir figüre benzetilmiş normal.
Evet. Aha.
Ne?
Aha.
Sinyal mi veriyor orada?
Alan tarama attığı yer bak.
Hani? Oo. Burada bir sunum hediye parası var o zaman.
Aynen.
Bak zaten burada ne diyor? Şuraya o mihrabı vermiş içeride. Bak ne yapmış biliyor musun? Şuraya girmez değil mi? Orayı sonunu murç vurmuş. O zamanında alınmış mı hediye? Şuraya girmez mi içeri?
Şöyle çekeyim.
Yok mu?
Yok.
Altta da var bir bak. Ha burayı yok.
Yok.
Altta da mı yok?
Ha.
Bak zaten suratlar belli, görüyor musun?
Zaten suratlar bir.
Suratlar belli. Nerede veriyor dedin?
Şurada veriyor.
Şurada mı?
Aha bak.
O bir kasa gibi.
Kasa.
Zaten kasa gibi duruyor. Peki bak. Peki ben bakayım mı? Oo arkadaşlar kasa.
Kasa kasa. Kasa bak hiç belli değil değil mi?
Tamam. Sen başkan burayı aç sen istersen. Bakayım.
Bir de şey geç, şu muydu altın?
Şu yeşil.
Oo. Tamam altın. Çek.
Altın. Altın dedi.
Altın altın.
Tamam bunu çek.
Bir bak bakalım.
Kapatayım ben.
Kapat da çok çamur ya arkadaşlar. Şurayı bak ya. Çamurun içinde dans ediyor şahsen. Bu sene yazı getiremedik Rüyen'de arkadaşlar, değil mi?
Ben bu sene küstü bize.
<laughs> Ama başka. Şu figür var ya, gerçekten de çok harika bir şey. Şurayı bak ya.
Şu ağaçları ne yapsak ya?
He? Kanalın işçiliği de çok manyak ya. Şurayı bak ya. Buradan girişi vermiş.
Ya şey taş.
Çalılar mı var burada?
Çal taş. Taşın içinde çal bitmiş ya.
Açabilecek misin burayı?
Bakacağız.
Çok pis bir yere orasan dökülmüş gibi bu kaya sanki ya. Ne diyor?
Olabilir.
He?
Ya zor ama bakalım açabilirsek. Açamazsak babaya getireceğiz buraya.
Orasan çok var.
Bismillah. Şuradan kırarak gideceğim bunu ya. Ben bunu kırarak gideceğim bunu.
Kasaya doğru.
He. Şöyle geç.
Kır kır böyle iyi.
Değil mi?
Böyle iyi. Orası. Orasan bu.
Orası ya. Baksana.
Aha. Ulan ne yapıştırmış ya.
Ha ne diyorsun ya?
Şuraya bak. Oo, şuraya bak.
Baksana.
Vallahi ya.
Eski şeyler nasıl ya? Anca böyle açarız bunu ya.
İnşallah şunu.
Boşluk mu? Madde çalıştırabilirim boşluk.
Boş. Ha, boş değil mi?
Bunun altı boş. Ama ne hayırlısı bakalım.
Yapıştırma ya. Ha, belli bak. Gördün mü? Alt tabakayı görüyor musun? Orasında nasıl kapatmış. Sunun parası atmışlar bak.
Bu taşlı gibi de değil. Takıp kaldıracak bir şey de değil.
Şuraya baksana çıkan malzemeleri içinden nasıl bir şey ya, değil mi?
Yani. Şöyle keseyim ya. Zaten gerek yok o yanına.
He, he, he.
Zaten şurada veriyor.
Kes onu.
Şuradan keseyim şöyle.
Birine diyor matkap ters mi dönüyor diyor.
Ters takmış diyor.
Ya ters yok ki.
Başkan diyor matkabı ters kullanıyor.
O herhalde izlerken video ters tutmuş telefonu.
Bilmiyorum ki vallahi.
<laughs>
Ya bizden kaynaklanan bu olaydı.
Abari. Bak hele.
Ya.
Bak bak. Görüyor musun?
Burası lan. <clears throat> Şeyle tut var mı? Piyontelle var mı bir şey içinde? Ha bak. Hiç bakmadan öyle iş yapma. Çekil bakalım elini.
Var.
Şurayı yavaş yavaş temizlesen hani böyle. Eski stajda yaptığın gibi.
Dur.
Fırçayla temizliyordun ya.
Bir dakika o zaman. Bir dakika bıçağımı çıkarayım. Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Burası zaten orada veriyor ya.
Çizme ama bir şey varsa içinde. Çünkü alttan çıkardım bak. Şöyle de ben yakın çekim yapayım şöyle. Ha. Var mı?
Bilmiyorum ki. Dur.
Nerede ötüyor ya lan?
Şurada.
Ha. Lan var ya ne iş lan bugün? Ha? Çek bakalım yavaş çek.
Allah Allah.
Elini yandan yap. Kameranın önüne çekme. Elini de temizle. Şöyle yavaş yavaş. Aha, aha. Ne var orada bak.
Hanla.
Aha.
Aa dur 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 dur.
Yavaş temizle. Çıkarma. Çıkarma. Abo. Çizme bence. Bıçakla yapma. Elinle yap.
Eline durmaz ha. Dur dur çizmem ya.
Bir dahakine bir fırça getir başka ya.
Ya fırça da ne bileyim.
Kullandığım fırçalar var diyor hani eski.
He onları bir tane getir.
Çekil bana. Ayağından şey gözükmüyor. Çekil.
Sen tut.
Bak.
Ya.
Bak nereden çıktı bak.
Gördün mü?
Görüyor musunuz? Bu işte be.
Al.
Dur.
Al. Dur. Vallahi altın la.
Oo, altın.
Altın abi altın.
Altın.
Altın abi bak.
Çıkar.
Altın bak. Görüyor musun başkan? İki tane mi?
Ne?
İki tane mi?
Başka yok mu?
Bilmiyorum. Tutsana şunları.
Bu kadarmış.
Tut bakayım.
Demek ki sunuma bu kadar gelir.
Var.
Hani?
Götür.
O çıkar.
Dur abi sen dur.
Çıkar abi, heyecan bastı beni. Altın bunlar.
Bak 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 bak.
Aha.
Dur dur dur. Başkan.
<laughs>
Bak yavruya bak yavruya bak. Bak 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 bak. Bak bak bak. Bıçak şuraya.
Yavrum. Yavrum.
Bak gördün mü?
Yavrum benim.
Başka var mı? Yok. Yok. Ah. Var var var.
Yine <laughs> bu ne lan?
<laughs> Bir de nerede o? Ah.
Aha.
Bak. Dur çek şunu.
Abo, şuraya bak, dur dur. Abo çıkar.
Favori. Yok.
Hadi be.
Bitti bitti lan. Lan ne güzel, lan ne güzel oluyordu lan.
Tüh. Lan ne güzel heyecanlıydı lan.
Vallahi.
Lan. Aman. Tüh. Tüh.
Dur bakayım.
Yok mu? Aa,
Yok. Yeter abi. Allah bereket versin abi.
bu sunun paraları.
Sulu paralar işte bak. Bak sulu parası böyle oluyor işte başkan.
Altın.
Gördün mü? Böyle atıyorlar bu sulu paralarını.
Au, burayı işte orası anlamışlar. Burun nereye bakıyordu?
Ya. Ya bunun şey mahzene bakıyor işte.
Gördün mü? Bak. Burun tam paraya bakıyormuş. Bak başkan.
Tam paraya bakıyor.
Bak paraya, paralara bak.
He.
<laughs> Lan ne harika bir şey lan bunlar başkan. Tüm altın bunlar.
Tüm altın hiçbir şey yok. Hep 4 tane altın.
Demek ki var ya şu adam, şu kanal var ya bak bak gel gel. Şu sunun çanağına bak. Her zaman diyorum ya, su çanağı orijinal olduğu zaman demek ki malzemesi çok iyi. Kanala bak, kanala kanala kanala.
Bak gidiyor. Gidiyor bak.
Bak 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 bak.
Bak.
Hop mahzene girişi.
Nereye? Hop aşağı.
Girişi.
Bak. Zaten bak buradan da vermiş şimdi bak. Ha.
Evet.
Bak görüyor musun başkan bak.
Oradan da vermiş. Giriş şurası.
Giriş orası.
Üst tarafta da bak bir sunak var. Orada da murç vurulmuş. Son nokta. Kanalın gittiği yer.
Ama şu baksana.
Şu işçiliğe bak ya. Şuraya bak şuraya. Hop. Demek bunun içi var ya sırf altın dolu.
Sırf altın dolu onun için.
Bura dolu.
Baksana abi.
Mahzen ne işte, mahzen oda açmıyor. Ah oda açsam var ya.
Açmıyoruz diyor.
He?
Ya bir gitti bir de yemin ettin.
Of of abi.
Ben sana habersiz gelip açacağım ha.
Uyuyamıyordum ama.
<laughs>
<laughs> Bir yıl uyuyamadım ama. <laughs> Yemin ettirdiler bana. Dediler ki <laughs> bir daha oda açmayacaksın. Sana da bulaşmayacağız.
Ha.
<laughs> Anladın mı? Ben de o yüzden dedim. Sen dedi kasaları paraları bulup sana ben buldururum ama dedi. Oda açmayacaksın dedi.
O da işte ben senin yüzünden ben de açamıyorum.
İşte açamazsın benim yanımdaki. Abi ne biçim yere saklamış ya.
Ya gerçekten ha.
Abo şuraya bak, şu işçiliğe bak ya, manyak.
Ya işçilik ya 10 numara ya.
Manyak bir işçi, şu ağza bak ya, şuraya bak.
Başkan benim videomu çeksene şu oturursan da ya.
Allah Allah ya, şuraya bak ya. Arkadaşlar sunun parasını dur sen öyle, sen öyle dur.
Şöyle tutayım ben videomu çek. Şöyle.
Ha tamam. Ha güzel. Dur dur bir de şöyle yap bak başkan. Şu başı tut, başı yüzünü o yanı dön. Ha. Şu elini şu elini aşağı indir. Başı tut ha. Oo. Şimdi beğeni. Ha. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bekliyoruz arkadaşlar like'larınızı.
Burada sunumu aldık arkadaşlar. Şimdi sunumu aldığımıza göre oda da orada, kanalla gördünüz. Zirve adamında kalın. Zirvelerdeki videoları izlemeye devam. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.